Afyon'da yaptığı organizasyonlarla adından sıkça söz ettiren Çavdar Et ve Hayvancılık Çiftliği'ndeyiz. Burada on beş Şubat'ta Ramazan ayına özel et hisse organizasyonu yapılacak. Aileler bu renkli katmer etkinliğinde tüketecekleri et ihtiyacının hangi hayvanlardan kesilebildiğini gözleriyle görebilecek.
Bizler Çavdar Et ve Hayvancılık Aile İşletmesi olarak aynı zamanda besicilik yapıyoruz. Burası bizim besi çiftliğimiz ve kendi beslediğimiz hayvanları Ramazan ayında müşterilerin et ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için Ramazan ayına özel et hissesi organizasyon olarak bir çalışma yapmak istedik. Normalde bunu yıllardır yapıyoruz. Yani müşterilerimiz bize geliyorlar, işte sipariş veriyorlar, paketlerini hazırlıyoruz et hissesi olarak. Fakat bu sene biliyorsunuz ki kurban organizasyonumuz var. Yıllardır Afyonkarahisar'da sayısız kurban organizasyonu yaptık ve müşterilerimiz bizim bu organizasyonlarımızı çok seviyorlar. Ramazan ayında da on beş Şubat Pazar günü müşterilerimize çiftlikte bir buluşma gerçekleştireceğiz. Ve bu buluşmada hani sizin de daha önceki yıllarda kurban organizasyonumuza katıldığınız gibi etkinliklerimiz olacak. Katmer ikramımız olacak. Müşterilerimize Kurban Bayramı'nda söz vermiştik. Kurban Bayramı'ndan sonra da sizlere bir katmer etkinliği düzenleyeceğiz diye. Hem bu katmer etkinliğini yapacağız hem de müşterilerimize Ramazan ayına özel et hissesine kayıt olan müşterilerimizin hayvanlarını kesip parçalayıp paketleyip hani müşterilerimiz hem hangi hayvanı kestikleri görecekler hem Ramazan ayında hangi hayvanın etini yediğini bilecekler. Bu şekilde bir çalışma gerçekleştireceğiz. Güzel bir çalışma olacak. Hem müşterilerimizle on beş Şubat Pazar günü burada buluşmuş olacağız. Hem de en güzel şekilde hayvanlarını temiz, hijyenik, hijyenik bir şekilde keseceğiz, parçalayacağız, paketleyeceğiz ve onlara teslim edeceğiz. Kayıt işlemlerini on Şubat gününe kadar bizlere kayıt olabilecek müşterilerimiz. Hisseleri şöyle belirledik. onar kilo paketler şeklinde belirledik. Müşterilerimiz eğer kurbandaki gibi sıcak et almak isterlerse on kilosunu yedi bin dört yüz T L'den alabilecekler. Yani on kiloluk bir paketi sıcak et anında ben geldiğimde kurban eti gibi işte kıyması çekilmemiş, kuşbaşı doğranmamış şeklinde hayvan kesildikten hemen bir saat içerisinde etimi istiyorum derse yedi bin dört yüz T L'den bu on kiloluk paketi alabilecekler. Ama müşterilerimiz derse ki biz bunu işlenmiş bir şekilde istiyoruz. Kıyması çekilmiş, kuşbaşısı doğranmış, işte antrikotları hazırlanmış, kemikleri kesilmiş bir şekilde paket halinde istiyorum derse bunu da sekiz bin T L'den alabilecekler. Ve her şeyden önemlisi biliyorsunuz ki et fiyatları sürekli değişkenlik gösteriyor. Bizim bu hayvanlarımız hazır. Ramazan ayına özel çok güzel düveler besledik. Bunların kesimini yapacağız. Çok taze hayvanlar olacak. Etler çok güzel olacak. E, fiyatlar değişmeyecek. Yani fiyat ne kadar artarsa artsın bizim fiyatımız aynı şekilde on kilo sıcak et yedi bin dört yüz T L, on kilo işlenmiş et sekiz bin T L'den bizden alabilecekler.
Müşterilerimizi on beş Şubat Pazar günü burada bir organizasyonla karşılayacağız. Aileleriyle buraya gelebilecekler. on beş Şubat Pazar günü burada katmer etkinliğinde çocuklarıyla, aileleriyle birlikte gelip hem hayvan kesimlerini görebilirler hem de bizim çiftliğimizde bir gün vakit geçirebilirler. Müşterilerimiz sadece bize on Şubat'a kadar kayıt yaptırabilirler. on beş Şubat kesim tarihimiz olacak. on altı on yedi Şubat teslim tarihi olacak işlenmiş et isteyen müşterilerimiz için. Daha sonrasında tekrardan devamı olmayacak. Yani sadece bir günlük bir çalışma gerçekleştirecek bu sene için Ramazan ayına özel. Paketlerin içeriği nasıl olacak? on beş Şubat'taki etkinliğimizde kesmiş olduğumuz hayvanları sıcak et olarak isteyen müşterilerimize o anda orada parçalanmış bir şekilde hisselerine düşen miktar kadar on kiloluk pay verilecek. İşlenmiş et isteyen müşterilerimizin ise on beş Şubat'ta kesilen hayvanlar bir gün dinlendirilecek. Daha sonra burada gördüğünüz gibi üç kilo kuşbaşı, üç kilo kıyma, üç kilo kemikli et ve bir kilo yani antrikot bonfile şeklinde toplam on kilo olarak hazırlanacak ve paketlenip teslim edilecek. Tüm müşterilerimizi Ramazan ayı et hissesi organizasyonumuzdan faydalanan müşterilerimizi on beş Şubat Pazar günü çiftliğimizde misafir etmek için şimdiden çok heyecanlıyız. Görüşmek üzere.